Size önceki tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar PES iki bin yirmi bir Mobile'da çalım ve tiki taka nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi videoya geçelim. Bir de arkadaşlar bu çalımları yapmak için gerekli özelliklere sahip olmak gerekir. Yoksa bu oyuncu şu çalımı yapmaz. Örneğin gidiyoruz şuraya. Özelliklerden nasıl bakılır onu da göstereyim. Ee, özellik şuradan bakılır. Bak örneğin Messi'deki beceriler çift dokunuş, uzun mesafe füzesi demek bir çalım hareketi değildir. Uzun mesafeden güzel goller atabiliyor ve aşırttırma güzel vurabiliyor. Uzun mesafeden şut çekebiliyor. Talan şut yapabiliyor. Onu da başka videoda gösteririm. Anında hani hemen seri bir şekilde şut çekebiliyor. Ara pası iyi veriyor yani. İyi penaltı şey var ve kaptanlık, kaptanlık özelliği başka videoda anlatırım. Ve yaratıcı oyun kurucuymuş. Onda öyle özellikler varmış. İkon Ronaldo'da ise bakıyoruz. Bu işte bak öncekinde bak çapraz bacak dönüşü, iyi kafa vuruyor, ölü yaprak vuruşu yapabiliyor. Bak Messi dalan şut yapıyordu, bu ölü yaprak vuruşu yapıyor. Yani bunlar değişebiliyor. O anda pozisyon takibi, kaptanlık var. Bunda da mesela örneğin verimli kanat, kanat diye oynuyor demek bu. Kanatta da oynatabiliriz demek oluyor bu. Taktikçi hızlı koşuyor. Bunların bir önemi yok. Sadece beceriler. Beceriler benim yapacağım hareketlerle aynı olsun. Bu yeter. Onun dışında örneğin bakın çalım konusunda en zengin olan oyuncu Neymar Junior. Bakın bilek hareketi, Marsilya dönüşü, sombrero en, en sevdiğim çalımlardan biridir. Ayak çalım, ayak çalım dönüş, dalan şutlar, rabona, penaltı uzmanı, bakmadan pas, kurnazlık, yaratıcı oyun kurucu yine aynı şekilde. Yani bu şekilde hareketleri varmış Neymar Junior'ın. Şimdi gelin bunu antrenmanda deneyelim. Şöyle geldik diyelim. Örneğin Ronaldo'da çapraz bacak dönüşü yapacağım. Hatta şu an bir saniye bir şey unuttum. Şimdi bir durdurayım ve yapayım. Şimdi dokunma şeylerini açtım. Örneğin şu an Ronaldo ile çapraz bacak dönüşü yapacağım. Çünkü Ronaldo özellik var örneğin. Geliyoruz. Hop tam şöyle çeviriyoruz. Şimdi vuruyoruz öyle uzaktan. Buna da plase vuruş deniyor. Altına kaydırınca buna plase vuruş deniyor. Şimdi örneğin Neymar bakın. Örneğin aynı şekilde Neymar'da bu, bu sefer de bu şekilde çalım hareketi yapıyorum.
Es- eskiden yani geçen sene PES iki bin yirmide çalım yapmak gerçekten çok kolaydı ama hani yeni gelen örneğin Messi'de şu an ne vardı? Şu şekilde Neymar aynı hareketi yapıyor. Aynı özellikler. Bir de şöyle bir şey var. Örneğin sağ ayaklı biri sağ kanatta hani vuruyorsa, örneğin Ronaldo şu an sağ ayaklı değil mi? Ama şu an kendisi sol kanatta. Şimdi bakın Trivela nasıl vuruluyor onu göstereceğim. Trivela bak geliyor. Oradan yapıyorsun. Aa yok, vuramadı vuramadı. Bir daha. Bir daha. Bak. Örneğin Neymar sağ ayaklıydı değil mi? Evet, sağ ayaklı Neymar. Geliyor böyle. Sıkmış örneğin. Niye vurmadı? E, vuruyordu. Neyse. Şunu anlayın. Ee, sağ ayaklı biri sağ kanat topa hani plase vurursa Trivela vurur. Kısacası Rabona deniyor, Trivela mi deniyor. Tam olarak bilmiyorum ama bak bakın tam tam doksana bak. Şu an bak böyle vuruyor çünkü o örneğin şu, aynı hareketi e, Neymar'la deneyelim bakalım. Bakın yine aynı yerden sağ ayaklı bir oyuncuyla vuracağım. Siz, siz daha daha iyi algılayın diye. Bakın şöyle aynı yerden vurmuyor, neyse. Şimdi voley vurma. Dur şöyle iki dakika gol atayım. Öyle daha kolay anlatayım. Voley nasıl vurulur? Voley nasıl vurulur? Bakın şöyle örneğin. Bakın geliyor havadan. Buna voley vuruş deniyor ama Ronaldo biraz ters vurdu. Niye bunu gösteriyor onu da anlayamıyorum. Şimdi röveşatayı deneyeceğiz bakalım. Şöyle. Şimdi röveşata nedir? Pozisyonda iyi vurmaktır. Şimdi pozisyona attık topu. Aa bak. Oyuncu da işte iyi pozisyondaymış. Bir daha deneyelim. Bu sefer havadan gelmedim. Neyse. Voleyi biz devam edelim. Örneğin geliyor oradan. Niye hep uzağa gidiyor onu da anlayamıyorum. Bak. Şimdi şey göstereceğim. Ee, voley olmadan. Şöyle plase nasıl vurulur? Bakın tam doksan derecelik açıyla gidiyorsunuz. Vuruyorsunuz. Bak gol oldu. Ee, bakın yine aynı şekilde. Örneğin bak bakın bu sefer iyi pozisyon. Ama niye Ronaldo veriyorsun? Bak bakın havadan vurdu Ronaldo. Havadan vurdu. Voley diyor bakın. Şunu deneyeceğim.
Kötü pas, kötü pas. Bakın şimdi yine aynı şekilde plase deneyeceğim Ramos'ta. Olmadı çünkü o bir defans oyuncusu, o yüzden olmaması gayet normal. Bir voley daha deneyeceğiz. Bir voley daha deneyeceğiz. Bakın şöyle. Bakın voley deniyoruz. Bak top yere inmeden vurmaya voley deniyor. Top yere inmeden. Bir daha bir daha deniyoruz. Bakın. Top yere inmeden hop vuruyor. Ama biraz daha havadan vuruyor. Şimdi ise tiki taka nasıl yapılır? Tiki taka bakın şudur. Zaten biraz şey izleyin. Şöyle bak. Tiki taka hani pas, pas ver yürü. Normalde bu oyunda pas ver koş deniyor. Ama buna tiki taka deniyor. Hop. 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 Oradan bir o yere değdim. Yere değdim. Bakın. Ama işte Messi kafa denedi, o yüzden olmadı. Şimdi bir daha tiki taka yapalım. Bakın verdi. Verdi. Şimdi şöyle çalım yapıyoruz ve tam doksan olmadan mı olsun? Kafayla vuruyor. Gol oldu. Bir daha son kez daha göstereyim tiki takayı. Hatta şöyle küçük bir korner taktiği yapalım. Şöyle, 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 şöyle. Bak bu sefer yine doksan ikiden vurdum ama bu sefer Arnold kötü vurdu. Hemen şu golü atalım. Sonra çık. At golü Ronaldo. Of bakın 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 röveşata deniyor buna. Göstereyim ama buna röveşata deniyor. Bakın kötü yere attık. Ama Ronaldo röveşata denedi. Gösteremedim ama bu sefer oldu. Şimdi bir daha tik tak yapalım. Bakın pas ver ileri geç. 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 Şimdi bunu, bunu öğrendiğimize göre şimdi ise dalan şut veya hani nasıl yapılır dalan şut. Şimdi gidelim dalan şut yapılacak yerimize. Burada mı yapalım? Bak şurası iyidir. Şimdi kim vuruyor? Şimdi Neymar'da dalan şut özelliği yoktu diye hatırlıyorum. Onun yerine dalan şut özelliği olan Messi'yi koyuyoruz. Şimdi Messi bakın. Tam şöyle Messi. Hop. Yanlış vurduk. <laughs> Yanlış vurduk. Basbayağı yanlış vurduk.
Bakalım belki Neymar'da da vardır. Hop. Bekletiyoruz. Diyoruz. Olmuyor. <laughs> Şimdi anladınız siz işte. Şimdi ölü yaprak deneyeceğiz. Uzaktan ölü yaprak deneyeceğiz. Arnold, Arnold ol, olamayacağı için özelliği olan özelliği olan Ronaldo'yu deneyeceğiz. Ronaldo'da çünkü ölü yaprak vuruşu var. Şimdi geliyoruz şöyle dümdüz bir şekilde. Ama dümdüz olmadı. Doğru vurdu Ronaldo ama işte biz yanlış işaretledik. Şöyle. Bunu da hiç sevmiyorum. Keşke ayarlasaydım videodan önce. Şimdi ekranı değiştiriyoruz. Şöyle. Vuruyoruz ama olmuyor. Bakın doğru vurdu. İşte böyle dümdüz çekiyorsunuz basbaya. Belki bak bu sefer çok doğru vurduk ama yanlış futbolcu. Yanlış futbolcu. İşte bu şekilde bu tür hareketleri yapabiliyorsunuz. Böyle. Bir de son olarak şey, havadan hani uzaktan full vuruyoruz ve hani yine öyle yaprak vuruşu olur uzaktan basmaya uzaktan işte uzaktan öyle, öyle yaprak vuruyoruz işte. Gidelim. Sombrero'yu da deneriz şimdi. Koşuyor Ronaldo, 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 Ronaldo. Bakın oldu, oldu ama direğe çarptı. Uzaktan full dolduruyoruz ve oluyor. Bir de bir röveşata deneyeceğiz yine. Bakın oluyor. Oluyor. Röveşata ama gol olmuyor. Bende olmuyor çünkü benim deliliğim. Şimdi bu sefer Neymar'da sombrero deneyeceğiz. Örneğin top Neymar'da. Neymar ileri çıkıyor Neymar. Neymar'a geri veremiyoruz. Havalı bu gol olmadı. Göstereceğim işte oyuncuya gelmiyor.
Neymar geç ileri. Neymar geç ileri. Şimdi Neymar'a veriyoruz. Yani bakayım Neymar'la oldu. Yine ters açıdan yine bu şekilde.
Neyse. Bu şekilde biz sadece çalım yapmayı öğretelim. Şöyle analoğu hareket ettiriyoruz. Ve oluyor. Şimdi bu sefer normal röveşata deneyeceğiz. Bakalım olacak mı?
Çok bir röveşatıcı oyuncu olmadığı için Neymar atamadım doğal olarak. Bakın şimdi. Bakın yine havadan olmadı işte arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla tür video istiyorsanız, yani daha doğrusu bilgi videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay değil. Son bir daha deneyeceğim Messi ile. Messi ile tam bakın tam doksan açıyla gol oldu. Görüşürüz ve bay bay.